Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on dokuz yirmi beş Ağustos haftası Koç burçlarının çay fallarını yapacağım arkadaşlar. Neyse anneniz çıksın falınız diyelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar ben özel açılımlar yapacağım. Telefon numaramı yorum kısmına yazacağım. Şimdiden de vereyim isterseniz, yazmak isterseniz, yanınızda kağıdınız varsa, gerçi orada da bakabilirsiniz yorum yazan yerde. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beş. O telefonumla bana e, yazabilirsiniz. Çünkü ben telefonla uğraştığım için e, telefon açarsanız telefonlarda bakamam, bakamam. Çünkü ben telefonla çalışıyorum. Orada zaten videolarımı istiyorsanız kahve, çay, e, hangisini tercih ederseniz veya tarot e, bakımlarını veya kahvenizi içer atarsınız, yazarsınız, işte ücretini sorarsınız. E, ondan sonra e, ben de sizin yazdığınız mesajlara dönerek e, müsait olduğumda yazarım ve bir şekilde anlaşarak veya size uyarsa e, bir şekilde e, karşılıklı iletişime geçeriz. E, ve baktırıp baktırmaya karar verirseniz de tabii ki e, o, ondan sonra gün belirleyerek bakarım. Arkadaşlar şimdi Koç burcuna e, niyetlendim ve bir şekilde bir rahat kalktı e, fincanınız. Çok rahat bir şekilde kalktı. E, burada e, biriyle bakın bir el sıkışıyorsunuz. E, artık hayatınızda belki de çözüm yolunu uzun zamandır yaşadığınız problemleriniz vardı. Belki bir karşılıklı oturup burada bir el sıkışma çözüm yoluna gideceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Ya da sorunlarınıza, hane içinde sorunlarınıza bir çözüm bulmaya, yolu çözüm bulmaya e, doğru evrilebilirsiniz. Ya da daha hani nasıl çözüm yolu bulabilirim, nasıl yönümü bu kaybettiğim yönümü nasıl bulabilirim gibi olabilir. Bir şeyler hayatınızdan düşüyor arkadaşlar. Ya bu dönemde elinizden e, para çıkacak ya da gerçekten yaşadığınız bir problem, bir sıkıntı e, gerçi artık düşüp kaybolacak, gidebilecek. Burada yine iki kişiyle bir görüşmeniz olacak. Bu aileden bir insanla olabilir ya da aile haneye yakın, aile problemlerinizle ilgili sakin ve güzel bir konuşma olacak arkadaşlar.
Evet, veya birinin bir yükü, bir derdi, bir sıkıntısı var. Bunu duyacaksınız. Belki ona yardımcı olacaksınız ya da size yardımcı olacak bir kişi var. Ya beklediğiniz bir haber, ya beklediğiniz e, işte bir e, miktar, bir para e, çok yakın bir süreçte haneye geldi, gelecek arkadaşlar. Burada özellikle baktığımda arkadaşlar bir nişan kıyafeti gibi giymişsiniz, böyle bir güzel bir güne doğru ilerleyeceksiniz. Ya da bakın bu tarafa başkası bakıyor, bu tarafa siz. Ya da gerçekten burada tamamıyla arka sırtınızı döndüğünüz. Aslında buradaki durum hani çok farkındalıklarınızın olduğu. Yani biriniz bakın içe doğru, biriniz dışa doğru bakıyor. Biriniz belki daha özgürce düşünüyor, birisi daha böyle içsel düşünüyor olabilir. Bunlar biraz gündeminizde olacak. Ee, karşınızdaki kişiyle ya birbirinizin farkındalıklarınızı kabul ederek, görerek bir, bir arada olmayı tercih edeceksiniz. E, bu da bakın üç hafta içinde ortaya da orta daha net bir şekilde göreceksiniz. Ya da burada artık e, tamamıyla e, hani e, biriniz siyah, biriniz beyaz gibi e, çok çok e, farkı, farklar var. Buradaki durum belki biriniz daha özgür, biriniz daha bir eskiye veya geleneklerine daha bağlı gibi söyleyebilirim. Burada bir kağıtla ilgili elinize bir kağıt geçecek. Yakın bir süreçte beklediğiniz bir kağıt olabilir. Biraz belki onunla ilgili bir aklınıza takılan iki tane e, konu, iki tane e, çözmeniz gereken belki de bir durum olacak. Bunu da bakın siz yakın gördüğünüz bir insanla ya paylaşacaksınız ya da anlatacaksınız. Sesim biraz kısık arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz e, üzüldüm diyebilirim. E, neyse geçelim. Evet, e, buradaki durum arkadaşlar baktığımda özellikle e, peş peşe gelen, bakın buradaki durum aslında siz bir yön belirliyorsunuz da hayatınızda zaten artık size yaramayan, vadesi dolmuş bazı kişileri hayatınızdan çıkarmaya kararı alacaksınız ya. Buradaki durum ayrıyeten şunu söylüyor. Hiçbir sorun yok diyor. Sade farkındalıklar var diyor. Aslında buradaki durum evet sen bir ya bu yol ya bu yol düşünüyorsun ya. Hangi yolu tercih edersen bakın üstteki yol daha aslında sana daha çözümlü, daha hayırlı, daha da burada yani <clears throat> sağlam olacağını gösteriyor. Yani burada e, bence doğru yolu tercih edeceksin gibi gözüküyor. Ve burada bir bakın kepçe var yani e, ve A harfine bakın arkadaşlar.
Gözüktü mü acaba bilmiyorum. Şöyle tutayım, şöyle tut. Resmen A. Şuraya bakın. Ben bile şok oldum şu anda. İnanın. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle şöyle yapıyorum ki hani görebileyim. A harfi çıktı arkadaşlar. Ya burada algılarınız çok açık olacak. Ya da burada başlangıçlar, yeni başlangıçlar yapacaksınız. Yeni yol çizeceksiniz. Yeni başlangıçlar yapacaksınız. A harfi bir insanla tanışabilirsiniz. İsminde veya soy isminde A harfi olan bir insanla belki de dengeleri bulmaya çalışacaksınız. Bakın burada bir kepçe var. Elinizde ona yakın. Yani kepçenin içinde ona sunabildiğiniz bir nimet, bir fırsat olabilir ya da onun size sunacağı bir fırsat olacağını gösteriyor. Burada arkadaşlar belki kepçeyi dalacaksınız ve içini dolduracaksınız. İşte burada doğru, özellikle doğru tartın, doğru al, o kepçeyi doğru tartın, doğru e, e, veya dağıtın arkadaşlar diyor burada özellikle. E, adil yani davranmaya çalışın bu konuda. Diğer taraftan baktığımda e, böyle peş peşe gelen durumlar, konular, belki birbirini takip eden olaylarla ilerleyeceksin. Hayatında bir şeye karar vereceksin. Ya bugün, bugünlerde bir şeyi imza atacaksın, imzalayacaksın. Artık bu yolda, bu yol, bu tarafa doğru gideceğim kararını vereceksin. Ya da işte hayatında bir şekilde bir e, dönem, bir düzen, bir her ne konu olursa olsun e, belirleyeceksin. Artık bir o tarafa, bu bu tarafa çekişinin, çekilmekten, bir o tarafa bir bu tarafa çekiştirilmekten yorulduğunu gösteriyor. Artık burada biraz çok yorgunsun, aşırı bir yorgunsun diyor. Çok yorulmuşsun, ee, çok fazla yorulmuşsun ve buradaki durum gerçekten bedenen çok yorgunsun, ruhen çok yorgunsun. Bir uçak yolculuğu olabilir ya da e, hızlı gelen bir haber olabilir. Uzaklardan beklediğin ya da bir yolculuk yapacağın gözüküyor arkadaşlar. Belki de bir seyahat etme zamanı gelmiştir. Bir seyahat, bir yerlere gitme zamanı gelmiştir. Ee, bugünlerde oradan gelen, bakın onundan gelen çok güzel bir temiz haber alacaksın. O, o kişi sanki uzaktan gelen bir kişi olacak. Sana çok güzel bir haber getirecek bu kişi diyor burada. Belki de bu kişinin getirdiği haber seni gerçekten e, hem yani e, seni rahatlatacak hem de burada baktığıma göre arkadaşlar <clears throat> yine burada bakın bir terazi gözüküyor özellikle. Bugünlerde belki sınanabilirsin.
Belki gerçekten ilahi adaletle, e, ilahi adaletin e, tecelli ettiği, ilahi adaletin seni bir şeylere zorladığı, zorlandığı, zorladığı bir dönem olabilir. Ya da gerçekten burada e, özellikle ilahi adalet bugünlerde belki de e, sana yapılan haksızlıkların bedelini karşı taraflardaki kişilere ödendiğini görebilirsin. Burada da yine bir gemiye binmiş, bir yelkene giden bir kişi var ama önü kapalı, fazla gidemeyecek. Yani buradaki bir hayalini de gerçekleştiremeyeceksin. Önü kapalı, kapanmış yani kapatılmış veya da diyebilirim. Evet, baktığımda arkadaşlar şöyle bir, iki, üç kişiyle ilgili bir konu, belki bu üç kişiyle ilgili bir zamanı iyi değerlendirmek. Bakın bir şey sizi mutlu edecek. Gözleriniz ve yüzünüz. Yani bu üç kişinin e, belki de onlarla zaman geçirmek, onlardan alacağın haber, bir konu seni mutlu edecek. Belki de burada gerçekten o insanların hayatına girmesi, belki de gerçekten zamanı ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatacak sana diyebilirim. Mutlu ol, yüzün gülsün, gülümse. <clears throat> Burada gerçekten e, elinden geldiği kadar tebessümlü ve mutlu ol ve gülümse. Sen ne kadar gülümsersen, bakın yakın bir zamanda bir kişi de hayatınıza girebilir. Söyleyebilirim buradaki bir kişi. Çok yakın bir zamanda belki de bir arkadaş e, vasıtasıyla veya birisi tarafından tanışacağın gözüküyor bekarsan. Evliysen de gerçekten burada hayatına girecek insanlarla çok mutlu olacaksın. Seni bedenen, ruhen mutlu hissettirecekler, iyi hissettirecekler. Yani burada evet sıkıntılı bir süreçten geçiyorsun. Çözüm bulmaya çalışıyorsun. Hayatında bir yön bulmaya çalışıyorsun. Belki de artık bunların artık biteceğini, yüzünün güleceğini, kendini iyileştireceğini gözüküyor arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada bir sıkışmış, arada kalmış bir durum var. Yani böyle ortada kalmışsın. Bu taraf mı, o taraf mı? Kendini sıkışmış hissediyorsun. Arada kalmış hissediyorsun.
Ee, diyebilirim. Artık bu hangi neyse, neyle ilgiliyse, hani içinde mi öyle hissediyorsun gerçekten, yoksa e, bedenen ruhen mi öyle hissediyorsun? Yani bir sıkışmışlık var burada. Daralmışlık, sıkışmışlık, bir hangi ne ne tarafa gideceğini bilmemezlik var burada biraz. <clears throat> Evet, burada da temiz haberler alacaksın. Aslında bu temiz haberler belki de sana iyi gelecek. Buna çok ihtiyacım var çünkü bu hafta. Evet, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.